Arkadaşlar bugün size patatesli köfte yapacağım. Malum okullar açılacak, çocuklarımıza sabahleyin hemen 10 dakikada hazırlayacağımız, hatta çay olana kadar hemen olacak bir patates köftesi tarifi vereceğim. Çok sevineceksiniz, mutlaka deneyin. Hemen ben şöyle şu robotumda çekeceğim ama siz rendeleyebilirsiniz de tabii. Ben bunu tercih ettim ama bu olmak zorunda değil. Rendeyle de yapılabiliyor. Hemen şöyle patatesimizi şöyle doğrayacağım. Ben böyle bir iki küçük patates de yapıyorum. Kişi sayımız az diye, ama siz bunun ölçülerini kişi sayısına göre de çoğaltabilirsiniz. Evet, böyle önce bunu güzel robottan çekeceğim. Oldu şu an. Böyle bunu çıkarıyorum. Hemen bu kabımda da yapacağım. Şöyle patatesi de göstereyim. Şöyle bir kıvamda. Arkadaşlar bunun içine bir tane yumurtamız var. Koyuyoruz. Bir tane kabartma tozumuz var. Yine koyuyorum. Yaklaşık <clears throat> 3 ya da 4 kaşık bunu ve burada da tuzum var, karabiberim var, kırmızı biberim var ama baharatları siz damak zevkinize göre çoğaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, patates köftemiz hazır. Şimdi bunu kızartacağım arkadaşlar. İnanın tadına doyamayacaksınız. Arkadaşlar yaklaşık bir su bardağına yakın, yani patates kızartmasında ne kadar kullanıyorsanız onun kadar bir yağ koyuyoruz. Ve şimdi onları güzel bir şekilde kızartacağım. Böyle bir yağ yeterli olacak. Evet arkadaşlar, şöyle patatesimizden böyle alıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, kızarmaya başladı köftelerimizi. Evet arkadaşlar, patates köftelerimiz hazır. İsterseniz çocuklarınız için ketçap, mayonez, hamburger sosu gibi sevdiği soslardan üstüne ekleyebilirsiniz. İsterseniz de domates, soğan, biberli çok güzel bir patates köftesi oldu. Afiyet olsun.